Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla daha sizlerin karşısındayız. Bugün bildiğiniz üzere Noel Festivali etkinliğimiz geldi. Sizle beraber bu etkinliği inceleyeceğiz. Hangi paketler alınır, hangi paketleri almak mantıklı olur, paketleri aldıktan sonra attığımız zarlarla hangi ödülleri alacağız? Bunları hep beraber bir inceleyeceğiz arkadaşlar. Şöyle bir başlayalım. Noel Festivali'ne gelelim. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bizim standart misket etkinliğimiz ilk attığımız ücretsiz oluyor. Daha sonraki nerede misket atarak devam ediyoruz. Buradaki attığınız misket sayısına göre duruma attığınız misket sayısının sayısına adetine göre de burada ödüller var. Ödülleri alıyoruz. İşte misket veriyor, mağaza puanı veriyor, misket veriyor, mağaza puanı diye. Bu artarak devam ediyor. İlki ücretsiz. Şöyle bir ücretsizi atalım. Şuradan soldan başlayalım. Bir göstermelik attık. 10'da kapattık. Benim de zaten hiç şansım yoktur biliyorsunuz. Burada arkadaşlar bir de bizim iki tane yerimiz var. Bu yerde 5 mitikle başlayıp 70 ateş kristali, 70 TP, 30 esans, 10 mitik parçası, 140 ateş kristali ve 80 tane sandık olarak burası var. Bir de ayrıyetten sağ tarafında tılsım ve tasarım planı ve yine ateş kristali olan taraf var. Sizin elinizde hangisine ihtiyacınız varsa arkadaşlar ona göre atımlarınızı soldan veya sağdan yaparak olabildiğince bu tarafları bir doldurun arkadaşlar. Yani habire başa dönsün. Tabi bu attığınız miskete bağlı olarak değişiyor. İşte 15 tane de bir ödül veriyor. Bunu da tek tek atarak yapamazsınız ama çoklu atmanız lazım. Yani şöyle çoklu dedim, minimum 5x olmak üzere 5x atıp daha fazla vuruş sayısını sağlayıp sekerse bir de burası katlanarak ödüller devam ediyor. Bu ödülleri vermesi güzel mantık açısından. Yani bildiğiniz basıyorsunuz aşağı düşüyor ve olabildiğince de 500 puana gelirse sizin için iyi olmuş oluyor arkadaşlar. Şimdi misket seferberliğimiz var. Normalde çarpı 2'miz burada olurdu ama bizim çarpı 2'mizi buraya katmışlar. Hem buraya katmalarının güzel bir yanı hem günlük 2 kat ödül artı bir de 250 liraya bize şey veriyor. Çerçeve veriyor. Normalde sadece hem 250 lirayı ayrıyetten çerçeve paketi için alıyorduk. 250 liraya da 2 kat günlük görevlere veriyorduk. Ne oluyordu? 500 lira vermiş oluyorduk. Ama ikisini aynı pakete koymaları bence hoş olmuş. Yani bu alınabilecek paketlerden bir tanesi arkadaşlar. Bunu alabilirsiniz. Buraya da 1000 liralık bir paket koymuşlar. 6K kristal, 280 ateş kristali, pardon 6K elmas, 280 ateş kristali, 50 tane misket, 72 tane esans, 40 TP ve 14 günlük kale veriyor. Şimdi bunun karşılaştırmasını ben size birazdan yapacağım paketler üzerinden. Bunu alabilirsiniz. Bunu da ben karşılaştırmayı yaptıktan sonra almak istiyorsanız durumunuza göre bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada standart Etkinliğimiz var. Her etkinlikte günlük ödülleri tamamlayarak burada 2, 4, 5 tane misket vermiş. Hani günlük ödülleri buradaki misketleri toplayacak kadar yapın arkadaşlar. Birinci olana isim çerçevesi veriyor. Hani isim çerçevesi için birinci olmaya gerek var mı? Bence gerek yok. Hani elinizdekileri de boşuna şey yapmayın. Zaten eyaletiniz ölüyse az bir puana birinci olabilirsiniz ama eyaletinizde basan oyuncular varsa çantanızı buraya boşaltmanın bir manası yok diyorum. Hani ilk 25 içine atacak kadar illa ben isim çerçevesi almak istiyorum diyorsanız illa ben hani atın 25'e kadar kendinizi puanlı ona göre yapın. İlk 25 içinde bitirin. Çok fazla da bir şey basmayın diye tavsiye ediyorum arkadaşlar. Merak mağazamız aslında bizim için önemli olan yerlerden bir tanesi. Burada neşeli misketlerde aldığınız puanları, yaptığınız bu aşağıda biriken puanlarla bu mağazada alışveriş yapıyorsunuz. Bu mağazadaki en önemli şey nedir? En mantıklı şey tabii ki de mitril. Şansınız yaver giderse yüksek puanı da yaparsanız buradaki 30'un tamamına arkadaşlar mitril alın yani. 30.000 puana kesinlikle mitril alın. İlk önceliğiniz bu olsun. Hani gidip de atıyorum mitik parçaya harcamayın, işte bu ifadeyi harcamayın, buradaki isimliğe harcamayın veya gidip de 45.000 verip bunu almayın. Ha böyle arkadaşlarımız olabilir aramızda. 45.000 verip bu kale görünümünü almak ister veya 45.000 verip buradakilerden istediği birini seçer. Yine tabii ki de onlara kalmış ama bence düşük yatırımlı veya orta yatırımlı oyuncular için buradaki bu ikisini bence görmezden gelmelerini ben tavsiye ediyorum. Balina oyuncuları zaten çok para yatıracağı için bunları illaki topluyor. Toplayacak da yani. Çünkü balina adam hani her gün full paket çekecek. İşte bu etkinlik 7 gün boyunca sürecek. 7 gün boyunca bir sürü puan biriktirecek. Harcaması gerekiyor. Ondan sonrası için adam alacağı sıkıntı yok. Peki Mitril'den sonra ne almalısınız? Önemli noktalardan bir tanesi. Ya bana kalırsa belli bir yerden sonra mitik kahraman donanımı da ihtiyacı olduğu için hani pek mantıklı değil ama Mitril'i aldım ben ne halim? Ha, buradan kutuyu alabilirsin. Ha kutuyu almayacağım dersen de ya işte tasarım planı almak istersen tasarım planı alırsın veya en kötü ihtimalle elindeki puan durumuna göre tılsım parçası için ileriye hazırlık olarak bundan alabilirsin. Yani hani mitril dışındaki diğer şeyler pek mantıklı değil. Elindeki puanları da hesabının durumuna göre değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Noel Senfonisi'nde standart görevleri tamamladıktan sonra burada her sırayı açtıktan sonra ödüller veriyor. Kesinlikle bir tane paket alıp burayı komple de görevlerini yapın ve buradaki bütün misketleri alın arkadaşlar. Ne kadar çok bir yerde misket gelirse o kadar bizim için iyi oluyor.
Bir de doldurma avantajlarımız var. Biliyorsunuz böyle etkinliklerde standart giriyor. Böyle bir intikal görünümümüz var. Yani işte idare eder bir intikal görünümü. 250 liradan hesapladığımızda ortalama 3000 lira gibi bir yatırım yaptığınızda 30.000 doldurmayı elde ediyorsunuz. Ha zaten oyuncular her gün belli başlı paketleri alırsa düzenli olarak doldurmayı tamamlamış olacak. Bu intikal de yanında gelmiş olacak. Hani çok intikal güzel, hani sırf intikal için diye alın diye zaten şey demiyorum ama yani böyle paket alan orta düzeyli yatırım yapan arkadaşlar için bunu yüklemesini yaparak zaten ortalama bir 4-5 bin yüklemesi gerekiyor orta düzeydeki bir oyuncunun. O da bu büyük yüklemeyi yaparak bunu almış olacaktır. Bayram kutlamalarında burada 50 lira veriyorsun. Toplamda 3 misket alıyorsun. İşte 3 orada 4 misket alıyorsun. Ufak tefek bir şeyler alıyorsun. Para yatırıyorken bunu da burada herkes çekiyor. Siz de çekebilirsiniz arkadaşlar. Hani ben alın kesin alın diye bir şey söylemiyorum. Hani kesin alınması en gereken şey çarpı 2 yapıp aynı fiyatta bir de çerçeve alıyorsun. Onu alın, geri kalan size kalmış. Zaten birazdan yine hesap yapacağız. Hangi pakete kadar alınır diye. Orada da yine bahsedeceğim. Burada da Noel Baba'yı bularak şey yapıyorsunuz. Bulduk diyelim. Kutudan ne çıkarsa şansımıza. Hızlandırma çıktı. Bunu da 3 gün, günde 3 kere arayıp burada şey yapabiliyorsunuz. Ufak tefek ödüller vermiş oluyor. Bir de Kış Şenlikleri adlı bir video vardı. Bu videoyu izledikten sonra da 1K elması elde etmiş oluyordunuz arkadaşlar. Bir de bize yarın kazma etkinliği gelecek. Orası da çok iyi aslında. Orada da yine size canlı yayında bahsederiz kazma etkinliğinden veya yine videosunu atarım. Ama ilk etap için Noel Festivalimiz böyleydi arkadaşlar. Şimdi gelelim paketin mantığına. İlk paketimiz arkadaşlar 50 lirayla başlıyor. 3 tane misket veriyor. İkinci paketimiz 150 lira oluyor. Yani 149.99, ben direkt düz hesap söyleyeceğim. 7 tane misket veriyor. Üçüncü paketimiz 250 lira oluyor. 10 tane misket veriyor. Dördüncü paketimiz 500 lira oluyor. 18 tane misket veriyor. Beşinci paketimiz 1000 lira oluyor. 32 tane misket veriyor. Şimdi ben niye 1000 liraya kadar duruyorum? Size şunu anlatacağım arkadaşlar. Zaten balina oyuncular 1000'den sonra 2500'ü arkasına da 5000'liği alıyor. Full 3 kere günlük 3 kere de alma hakkı var. Onu zaten full çekiyorlar. Orta düzey veya çok az, hani hiç para yatırmamış ama bu etkinlikte para yatıracak arkadaşlar için. Şimdi siz 1000 lira harcadığınızda normal şartlarda, yani 950 lira verdiğinizde buradaki ilk 4 paketini aldınız. 950 lira para verdiniz. Sizin almış olacağınız misket sayısı 38 tane arkadaşlar. Yani 1000 lira verdiniz, 38 tane misket aldınız. Ama şuraya geldiğimizde şimdi bahsedeceğim demiştim ya. Neredeydi o?
Ödüllerde 1000 liraya 38 tane misket alıyorsunuz. 1000 liraya 50 misket artı 280 tane ateş kristali artı 70 esans 6 40 tane TP 6 6K elmas. Yani şuradan bakınca hani 1000 lira ya o kadar misket alacağıma, yani 38 misket alacağıma 1000 lira veririm, 50 misket alırım. Ayrıyetten yanında da bunları alırım. Bence bunu almalısınız arkadaşlar. Yani aynı fiyattan günlük 3 paket 4 paket çekecek arkadaşlar için ilk 4 paket 1000 liraya tekabül ediyor. Sen 1000 liraya 38 misket alıyorsun, yanında hiçbir şey yok. Hiçbir şey vermiyor. Çünkü hani bunun yanına bir şeyler koymuş olsaydı bize. Atıyorum ateş kristali olurdu, esans olurdu ama hiçbiri yok. Boş. 1000 lira bir gün buraya 1000 lira harcayacağınıza gelin abi 1000 liraya bunu harcamak daha mantıklı. Çünkü ne var? Yanında ödülleri var. Daha da karlı olmuş olursunuz. Zaten sağ üstte %6663 karlı bir paket diyor. Böyle bir karlı paketi almamak da olmaz. Ha, ne yaparsınız? Bunu aldınız 1000 liraya. Döndünüz 250 liraya bunu aldınız. Oldu 1250 lira. Bugünü es geçtiniz. Bugün almayı es geçtiniz. Bir sonraki gün veya 2 gün boyunca arka arkaya 1000 liradan yine ilk 4 paketi birkaç sefer daha çektiğinizde sizin elinizdeki misket sayısı zaten çarpı 2'lerle belli bir yere gelecek. Yani çok çekin demiyoruz zaten, paket alın demiyoruz burası için. Burası mantıksız. Ama işte miskette şansım iyi. Baktınız attığınız misketleri iyi de gidiyor. Paket almaya onun kararını siz verirsiniz. Ama buradan bu kadar paralara miskete para vermek mantıksız oluyor. Çünkü yanında ekstra bir getirisi yok. Çünkü ikişer, üçer, beşer, yedişer tane diyor artarak gidiyor ama hani toplu bir şekilde olmuş olsa veya yanında ödülü olmuş olsa alınır. Ha, aldınız, illa ben alacağım dediniz. Burada inşallah şansınız yaver gider. Buradaki ödülleri alırsınız. İşte buradan attığınız misketler işte direkt puana değil de habire burada sekerse, siz buraya döndürürseniz bu sefer burası şey olmuş oluyor. Buraya para veriyorsun evet ama burayı olabildiğince döndürdüğün için karlı olmuş oluyorsun. O tamamen şans. İşte buradan sekip çarpmasına, gitmesine o tamamen şans faktörü olduğu için orası hani günlük paket alım sayısı size kalmış ama alacaksanız da dediğim gibi kesinlikle şu içerideki iki paketi alın arkadaşlar. Hesabını da yaptık zaten.
Mantıklı olduğu için bu iki paketi alın. Arkasına da bütçenize kalmış. Siz ne kadar harcama yapıyorsanız, almak istiyorsanız alabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu şekilde almak mantıksız. Alıp da içeriden kâra geçtiğin zaman da işte orası da ayrı bir mantık oluyor. Ama düz bir şekilde bana et odun verip ben atıyorum 1000 lira para vereceğim. Bana sadece 32 tane misket verecek. Yanında hiçbir şey yok. Ya 32 misketten hiçbir şey bulamazsam ben. Olduğu gibi hepsi aşağı giderse. Ya böyle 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 şeyler var. Lafı da daha fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Her şeyi tamamıyla anlattık. Zaten daha önce de gelen etkinlikti. Bizim beklediğimiz etkinliklerde ama ben bu paketin içinde daha fazla bir şey olur diye bekliyordum. Olmadı. Ben de işte yapacak olursam bu ikisini alacağım ve 2 günde veya 3 günde sadece 2 veya 3 paketi alıp bırakacağım. Siz de benim yaptığım gibi yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Daha da fazla lafı uzatmayayım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi mutlu edersiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.